Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Ocak 2025 Salı, görüldüğü üzere saatler 21.30 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi hissesi Kozal olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Ayrıca önemli bir KAP bildirimi geldi. Buna da değineceğiz birlikte. Öncelikle kısaca BIST hakkında birkaç kelam edelim, ardından Kozal'a geçelim. BIST endeksi bugünü negatif geçirdi maalesef. Aslına bakarsanız saat 17 sularında nötrdü. Yani seansı açtığı seviyelerdeydi. 10.080 puan civarlarındaydı. Ancak saat 17'den sonra da sert şekilde satış geldi endekse ve 9972'ye kadar sarktı. Günlük bazda %1,13'lük kayıpla günü kapattı BIST endeksi. Kozal'a dönecek olur isek Kozal bugün BIST 100'den pozitif ayrıştı. Günü 23,5 TL'den kapattı. Günlük bazdaki artışı %1,64 oldu. BIST 100'deki düşüşü de hesaba katarsak %3'e yakın Kozal'ın BIST 100'den bugün pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 23 lira 12 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da 23 lira 68 kuruş olarak kayıtlara geçti. Hacmine baktığımızda 105 milyon 465 bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da TL karşılığı 2 milyar 471 milyon 58 bin lira olarak gerçekleşti. Yaklaşık 2,5 milyar TL'lik hacim rakamından bahsediyoruz. Kozal bu hacim rakamıyla tüm borsada en hacimli ilk 10 kağıt arasına girdi bugün. Birazdan açığa satış işlem hacmine de değineceğiz ama normal hacim sıralamasında da bugün şöyleydi. Türk Hava Yolları ilk sırada, İş Bankası C ikinci, Akbank 3. Ereğli 4. Sasa Polyester 5. Yapı Kredi 6. Koç Holding 7. Aselsan 8. Emlak Konut hissesi Ekgıya 9. Tüpraş 10. Anadolu Efes 11. ve Koza Altın hissesi Kozal'da 12. idi. Bugün hacim sıralamasında tüm borsada 2 milyar 471 milyon liralık hacim rakamı ile. Kozal'ın ardından hacimde Turkcell, Garanti Bankası hissesi Garan, BİM hissesi BİMAŞ, Türk Telekom hissesi TTCom, Galatasaray hissesi GSRay, Pegasus, Hektaş, Petkim gibi Şirketlerin, büyük şirketlerin hisseleri geldi. Ekranda görmekte olduğunuz ise 7 Ocak 2025 Salı gününün açığa satış işlemlerindeki işlem hacim sıralaması. Bilindiği üzere BIST 50'de 2025'in başı itibariyle açığa satış yasağı kaldırıldı. Dolayısıyla Kozal'da BIST 50'de yer aldığı için açığa satış yapılabiliyor Kozal tahtasında da. Kozal açığa satış hacminde bugün için listede 23. basamakta yer aldı. Şurada görüldüğü üzere Kozal bugün 234 milyon 455 bin liralık açığa satış hacmi oluşmuş Kozal'da. Açığa satışta bugün Türk Hava Yolları'nı ilk sırada gördük. Türk Hava Yolları hissesi THYAO'yu 1 milyar 865 milyon liralık açığa satış işlemiyle. Onu İş Bankası C hissesi İşçitir takip ediyor 1 milyar 732 milyon liralık açığa satış işlemiyle, hacmiyle. Akbank, Ereğli, Yapı Kredi, Sasa, Tüpraş, Koç Holding, Garanti Bankası hissesi Garan, Ekgio Emlak Konut hissesi, BİM hissesi BİMAŞ, Anadolu Efes, Aselsan, Ülker, Turkcell, Pegasus, Petkim, Sabancı Holding hissesi Sahol, Hektaş, Kardemir'de, Türk Telekom hissesi TTCom, Şişe Cam hissesi Şişe ve Koza Altın hissesi Kozal burada 23. basamakta 234,5 milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Kozal'ın ardından Ford Otomotiv hissesi Froto, Astor Enerji hissesi Astor, Tofaş Otomotiv hissesi Toaso, Enka İnşaat hissesi Enka'yı, Gübretaş hissesi Gubre Çimsa, Tekfen, Kontrolmatik hissesi Kontr, Migros, Oyak Çimento hissesi Oyak C, Alarko hissesi Alark, Halkbank, Mavi Giyim hissesi Mavi, Doğuş Otomotiv hissesi Doğas, Borusan hissesi Bırsan, TAV HL, TAV Havalimanları hissesi, Vakıfbank, Miatek, Coca-Cola, Arçelik, Vestel, Şok Market hissesi, Reeder, Odaş, Dohol, Enerjisa hissesi Enjisa ve Zorlu Enerji hissesi Zoren'i görmekteyiz. Açığa satış işlem hacim sıralamasında. Buna da değindikten sonra geçelim. Bugün gelen önemli bir kap bildirimi var. Ona değinelim. Ardından da AKDS ile videomuza son verelim. Bugün saat 19.53'te seans kapanışının ardından Koza Altın'dan önemli bir kap geldi. Koza Altın ismini değiştiriyor. Şirket ticaret ünvanının Türk Altın İşletmeleri Anonim Şirketi olarak değişmesi hakkında görüldüğü üzere gelen kap bildirimi. Hızlıca okuyalım. Şirketimiz ticaret ünvanı olan Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı ile Türk Altın İşletmeleri Anonim Şirketi olarak değişmesine karar verilmiştir denilmiş. İlgili kamu kurumlarının izni ve yapılacak ilk genel kurulda ortakların onayı sonrası Ticaret Sicil Gazetesi'nde tescil ve ilan edilecektir denilmiş. Hayırlı olsun dileyelim şirkete ve yatırımcılarına. Bugün için bundan başka gelen kap bildirimi yoktu. Geçelim aracı kurum dağılımına. Bugün alanı satanı AKD'si nasıl oldu? İstatistiki verilerine ve açığa satış rakamlarına da değindik zira.
7 Ocak Salı günü haftanın ikinci işlem gününde Kozal tahtasında alım tarafında ilk sırada Yapı Kredi'yi görüyoruz. 2,5 milyon lotluk alım ile. Onu QNB takip ediyor 2 milyon 200 bin lota yakın alımla. QNB'nin ardından HSBC geliyor 1 milyon 800 bin lotluk alımla. Info Yatırım üzerinden 1 milyon 270 bin lot alınmış. Gedik Yatırım'dan 690 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 2 milyon 200 bin lota yakın alım yapılmış. Satış tarafında TEB Yatırım ilk sırada 2 milyon 750 bin lotluk satış ile. Bus Yatırım üzerinden 1 milyon 770 bin lot, Global'den 1 milyon 490 bin lot yaklaşık. Yatırım Finansman'dan 871 bin lot, Deniz Yatırım'dan 832 bin lot, diğer aracı kurumlardan da yaklaşık 3 milyon lot satıldığını görüyoruz. Burada diğer kaleminin satış ile alış arasındaki farkı takribi 800 bin lot olmuş. Bu da pek çok farklı aracı kurumdan çıkan malın 800 bin lotunun alım tarafında kurumsal yatırımcıya geçtiği anlamına gelir. Kısacası olumlu bir AKD'den bahsedebiliriz gün bazında. Hisse de zaten bu olumlu AKD ile günü %1,64'lük artışla 23,5 liradan kapattı. Kapanışta 23.48'de 26 bin lot alım emri, 23,5 lirada 122 bin lot satış emri beklediği görülüyor. Kapanış anında 3 kademede satış tarafının daha dolu olduğunu, kademelerin daha dolu olduğunu görmekteyiz. Saat 18.10 itibariyle karanlık odadaki işlemlere baktığımızda da yatırım finansman üzerinden ve Ak Yatırım'dan satış yapıldığı QNB, Info, Deniz, Tera Yatırım ve Phillip Capital'den alımlar olduğunu görüyoruz. Ancak çok yüklü işlemler yok. Şurada en yüklü işlem dahi 10.000 lotun altında. Bu da yaklaşık 230 bin liraya denk gelir ki herhangi bir bireysel yatırımcının da yapabileceği bir alım miktarı demek yanlış olmaz. Bugün için bütün gelişmeleri bu şekildeydi Koza Altın'ın. Değinmediğimiz bir husus kalmadı. Sanırım bu kaptan sonra işlemlerin gerçekleşmesiyle birlikte Borsa İstanbul'daki kodu da değişecektir. Öyle tahmin ediyorum. Ancak buna dair henüz şirketten bir haber gelmedi. Yani borsa kodu Kozal yerine farklı bir şey olabilir. Ne gibi? Türk Altın İşletmelerinin kısaltması gibi. Nasıl Koza Altın'dan hareketle Kozal kodu ile işlem görüyordu. Burada da Türkal ve benzeri gibi ya da T Altın, TA, Talt ve benzeri gibi tamamen farazi konuşuyorum. Yeni bir kod oluşacaktır muhtemelen 2025 yılının devam eden aylarında. Bunu da şirket açıklayacaktır diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'da işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.